Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir modelimiz var arkadaşlar. Hep birlikte harika modeller yapmaya devam ediyoruz. Evet, hemen modelimi göstermek istiyorum sizlere. Çok beğenerek yaptım. Çok da güzel ilerleyen bir model arkadaşlar. Modelin bir tanesi bitmeden bir diğeri başlıyor. Hemen birbiri ardı sırasınca sıralanan harika bir modelimiz var arkadaşlar. Evet. Modelimizin önden görüntüsü bu şekilde. Şöyle tutuyorum. Arkadan ise bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Hazırsanız hep birlikte modelimizi yapmaya başlayalım. Bu arada kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Beğenilerinizi bekliyorum. Takiplerinizi bekliyorum. Takip etmek kesinlikle ücretsizdir. Abonelik kesinlikle ücretsizdir arkadaşlar. Bunu da tekrarlamak istiyorum. Yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız zilimizi tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yaparsanız yorumlarınızı da çok severek okuyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum yorum yapan arkadaşlarımıza da. Evet. Ben sadece bir tane model göstereceğim. İlmeklerimi attım. Size de sıralamasını söyleyeceğim. beş dokuz beş dokuz diye devam eden ilmek sıralamamız var arkadaşlar. Sıralamasını böyle hazırlayacağız şişimizin üzerine. Hemen ilk ilmeğimi boş olarak alıyorum. Şişten çıkarttım. Lastik yapmayacağım arkadaşlar. Sadece ilk ilmeğimi boş alıyorum arkadaşlar. Hemen ipini, ipimi kendi önüme alarak kenar ilmeğimle birlikte beş tane ters yapıyorum. dört beş tane ters ilmek yaptık. Araya kuracağımız <clears throat> modelimiz ise dokuz ilmekten oluşuyor arkadaşlar. Şöyle hemen iki, dört, beş taneyi de gördükten sonra dokuz tane ilmeğimi şöyle ayırdım. Ortadaki ilmeğimi bulana kadar iki tane ilmek öreceğim şimdi. İpimiz karşıda örüyoruz artık arkadaşlar. bir, iki. iki tane düz ilmek yaptım. Hemen burada üç tane ilmek görüyorum. Ortadaki ilmeğim bu. Hemen bu ikisini yer değiştiriyorum. Yer değiştirdikten sonra ikisini bir arada topladım ve tek ilmek haline getirdim. Bakın dört tane ilmeğimiz vardı. Şimdi üç tane var. Şişin üzerine doluyorum. Yeniden dört tane ilmek oldu. Ortadaki düz ilmeğimi ördüm. Şişimin üzerine doladım. İki ilmeğimi yer değiştirmeden ördüm. İkisini bir arada aldım ve tek ilmek haline getirdim. Ve devam ediyorum.
İki tane daha düz ilmek ördükten sonra toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane düz ilmeğim oldu. beş tane ara ilmeklerim ve kenar ilmeğim var. Beşer tane. Yani modelimiz beş dokuz beş dokuz diye kuruluyor diye demiştim arkadaşlar. Tekrarlamak istedim. Kenar ilmeğim yine beş tane. Hemen beş tane ters olarak ördüğüm kenar ilmeklerim, ara ilmeklerim var. Ara ilmeğini de şuradan büyük modelden tekrar göstermek istiyorum. Bakın beş, beş, beş ve beş olarak devam ediyor. Ters olan ilmeklerimiz. dokuz tane de düz ilmeğimiz var arkadaşlar. Modelimizin birinci sırasını bu şekilde kurmuş olduk. Hemen modelimin ikinci sırasını yapacağım. İpimi kendi önüme alıyorum. Bütün ilmeklerimi de ters olarak örüp ikinci sıramı tamamlayacağım arkadaşlar. İlmeklerin tamamını ters olarak örüyorum. Modelin arka yüzündeyim ve ikinci sırasındayım. Son ilmeğimi de ördüm. İkinci sıramı tamamladım. Modelimizin önündeyiz. Ve ilk ilmeğimizi boş aldık. İpimiz karşıda. İlmeklerimizi düz olarak örüyoruz arkadaşlar. Şimdi burada üç tane düz ilmeğim var. Bir tane de bir önceki sırada e, şişin üzerine dolayıp yaptığım ilmeğim var. dört tane. Şimdi birinci ilmeğimi ördüm. İkinci ilmeğimle üçüncü ilmeğimi biraz önce yaptığım gibi burada yer değiştiriyorum. Daha sonra ikisini bir arada toplayıp tek ilmek haline getirdim ve şişimin üzerine tekrardan bir ilmek attım. Ortadaki ilmeğimi örüyorum. Yanındaki ilmeğimi de ördüm. Şişimin üzerine doladım. İki ilmeğimi burada yer değiştirip kapatmıştım. Burada yer değiştirmeden ikisini bir arada alıyorum. Daha sonra kalan düz ilmeğimi örüyorum. Ortadaki ilmeklerimi tamamlamış oluyorum. dokuz tane ilmeğim hem açılıyor hem kapanıyor. Kenardaki beş tane ilmeğimi örüyorum.
Bu şekilde. Üçüncü sıramızı tamamladık. Modelin arka yüzündeyiz ve dördüncü sıradayız. Bütün ilmeklerimizi burada ters olarak öreceğiz arkadaşlar. Modelin arka yüzünden sadece ters ilmek kullanıyoruz. Dördüncü sıramızı tamamladık. Şimdi beşinci sıraya geldik. İlk ilmeğimizi boş alıyoruz. Düz ilmeklerimizi yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. beş tane düz ilmeğim var. Kenar ilmeklerimde ve ortada kullandığımız beş tane düz ilmeğimiz. Şimdi burada son iki tane kapatmamız gereken iki ilmeğimiz var. Hemen onları yer değiştiriyorum. İkisini bir arada aldım ve bitirdim. Buradaki ilmeklerimi ise şimdi ikisini bir arada alacağım ve şişimin üzerine yeniden ilmek dolamaya devam edeceğim. Burada dolamayı unuttum. Şişimin üzerine tekrar doluyorum ve iki ilmeğimi yeniden tekrar göstereyim. İkisini bir arada yer değiştirdim. İkisini bir arada aldım ve hem önünden hem arkasından ortadaki ilmeğimin hem önünden hem arkasından şişimin üzerine doladım. Ortadaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Şişimin üzerine doladım. Bu iki ilmeğimi yer değiştirmeden aldım. Şişimin üzerine doladım ve bu iki ilmeğimi, son iki ilmeğimi tekrar topladım, bir arada çıkarttım. Hemen kenar ilmeklerimi de ördükten sonra modelimiz bu şekilde bir taraftan kapanıyor, diğer taraftan açılıyor arkadaşlar. İpimi kendi önüme alıyorum. Biraz önce yaptığımız gibi bütün ilmeklerimizi ters olarak örmeye devam ediyoruz. İlmeklerin tamamını ters olarak örelim arkadaşlar.
Ve tamamladım. Şimdi modelimizin ön yüzüne geldik. beş tane ters ilmeği kenardan örüyoruz. Altta olduğu gibi. Üçüncü ters ilmeğim, dördüncü ters ilmeğim, beşinci ters ilmeğim. Bu kenardaki düz ilmeğimi yine aynı şekilde düz olarak örüyorum. Ve yanındaki ilmeğimi artık kapatıyorum. Şişimin üzerine doladım. Düz ilmeklerimi örmeye devam ediyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört. Bir de doladım beş. Şimdi bu ikisini alıyorum ve kapattım. Ve kenardaki ilmeğimi de onlara kattım. Toplamda dokuz tane bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane düz ilmeğim sabit olarak kalıyor. İpimi öne aldım. beş tane ters ilmeğimi yapmaya devam ediyorum. Evet. İlk modelimizi bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Bakın bir taraftan kapanıyor, diğer taraftan üstüne doğru yine kapanmaya devam ediyor. Ve diğer taraftan da tekrardan modelimizin açılımına e, yapmaya devam ediyoruz. Şimdi hemen modelimin arka yüzüne geliyorum. Arka yüzüne geldiğimizde ikinci modele başlamış oluyoruz arkadaşlar. Ve bütün ilmeklerimizi alt sırada olduğu gibi hepsini ters örüyoruz. Tamamını ters olarak örüyoruz. Bu şekilde ördük arkadaşlar. İlk ilmeğimizi yine boş alıyoruz. Şimdi iki ilmeğimi yer değiştirip tek ilmek haline getiriyorum. Şişimin üzerine doladım. Yine <clears throat> ortadaki ilmeğim hariç iki ilmeğimi tekrardan yer değiştiriyorum. İkisini bir arada alıyorum. Sağ tarafa doğru yatırıyorum ilmeklerimi arkadaşlar, bakın. En alttan başladım. İkinciyi yatırdım. Şimdi üçüncü ilmeğimi, modelimi ortadan bakın bir, iki, üçüncü modeli kurmaya başladık. Şişimin üzerine doladım ve ortadaki ilmeğimi ördüm. Yine şişimin üzerine doladım. İki ilmeği bir arada aldım. Sol taraftaki ilmeklerimi yer değiştirmiyorum. Şişimin üzerine doladım. Diğer iki düz ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeklerimi de Düz olarak ördükten sonra hemen arka yüzüne geçiyorum. Ve bütün ilmeklerimizi biraz önce olduğu gibi tamamını ters olarak örüp sıramızı tamamlıyoruz. Arka yüzünü tamamladıktan sonra tekrardan modelimizi kenar ilmeğimizi birleştirdikten sonra beş tane ters ilmeği örüyorum. beş tane ters ilmeğimi yaptım. Düz ilmeğimi örmeye devam ediyorum. Şişimin üzerine doladım. iki ilmeğimi tekrardan yer değiştiriyorum. Şişimin üzerine doladım ve aradan bir, iki, üç tane ilmek ördüm. Şişimin üzerine doladım. iki ilmeği bir arada aldım ve şişimin üzerine tekrar doladım. beş tane ters ilmek öreceğim şimdi. Bu şekilde modelimiz devam edip gidiyor arkadaşlar. Ve modelimizin bittiğini nereden anlıyoruz? Buradaki son iki ilmek üst üste gelip tek ilmek haline gelince modelimiz tamamlanmış oluyor ve hemen haroşayı ters ilmeklerimi örüyorum. Evet, modelimizin kurulumu beş dokuz beş dokuz diye devam ediyor demiştim arkadaşlar. Bu şekilde yaparsanız, videomuzu tekrar tekrar izlerseniz kesinlikle yapılışını öğreneceksiniz. Büyük modelimi tekrar göstermek istiyorum. Bütün renklerde harika görünen bir model. Elinize aldığınızda emin olun ne demek istediğimi anlayacaksınız arkadaşlar. Evet, hepinize kolay gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.